Tamam, bir dakika sabırlı ol ya. Dur. Allah Allah. Sabredene zafer var. Sabretmezsen zafer yok. Büşra, buraya ulaşabilir misin? Şöyle. Ya Allah. Bismillah. Evet, atamayı başlattık. Sevgi Öztürk, İstanbul. Tuğba Sima Ekizoğlu, Eskişehir. Orhan Yılmaz, İstanbul. Burada olan var mı ya? Şöyle işaret buyursunlar bakalım. Bu okuduklarımızdan, çıkanlardan, yukarıda filan. Maşallah Murat. Çok hızlı gidiyor ya. Şükran Aydar, İstanbul. Esin Çil, İstanbul. İhsan Üngör, İstanbul. Asiye Turgut, Ankara. Bayağı hızlı gidiyor. Hiç bunlardan şu anda burada olanlar yok mu? Var mı? Ha, işaret et. Balkonda olanlar filan da var mı? İşaret buyurun. Heh, arkadan da gördük. Nerede yukarıda? Maşallah. Evet, buradan takip ediyorsunuz. Deniz Ayhan, birinci tercihiniz olan İstanbul emrine atandınız. Tahsin Uruç, birinci tercihiniz olan İstanbul ili emrine atandınız. Burada mı? Maşallah. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Şimdi biz tabii müsaadelerinizi alacağız. Benim şimdi biraz sonra Putin'le görüşmem var. Ona gideceğim. Ve bu devam ediyor buradan şimdi. Devam edecek. Yani yedi yüz elli atama burada devamlı akacak.
O kadar oldu mu ya?
altı yüz otuz yedi şu anda. Efendim altı yüz otuz yedi.
Sağ ol, sağ olun. Ben de sizleri seviyorum. Eyvallah.
altı yüz altmış bir.
Niye o kadar hızlı mı gidiyor?
altı yüz, evet efendim. altı yüz altmış bir. altı yüz yetmiş bir.
Toplam atanan aday altı yüz yetmiş dokuz mu oldu?
Evet.
altı yüz seksen yedi.
yedi yüz elli bitecek.
Ben de sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah yar yardımcımız olsun. Muvaffakiyetler diliyorum.
yedi yüz on sekiz. yedi yüz yirmi yapalım. on saniye.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yedi yüz elli engelli öğretmen atamasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmiştir. Evet ve atama tamamlanmıştır. Yerleşen tüm öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Gelecek nesillerimizi yetiştirecek çok kıymetli öğrencilerim, öğretmenlerimize başarılar diliyoruz.
Tamam, bir dakika sabırlı ol ya. Dur. Allah Allah. Sabredene zafer var. Sabretmezsen zafer yok. Büşra, buraya ulaşabilir misin? Şöyle. Ya Allah. Bismillah. Evet, atamayı başlattık. Sevgi Öztürk, İstanbul. Tuğba Sima Ekizoğlu, Eskişehir. Orhan Yılmaz, İstanbul. Burada olan var mı ya? Şöyle işaret buyursunlar bakalım. Bu okuduklarımızdan, çıkanlardan, yukarıda filan. Maşallah Murat. Çok hızlı gidiyor ya. Şükran Aydar, İstanbul. Esin Çil, İstanbul. İhsan Üngör, İstanbul. Asiye Turgut, Ankara. Bayağı hızlı gidiyor.
Hiç bunlardan şu anda burada olanlar yok mu? Var mı? Ha, işaret et. Balkonda olanlar falan da var mı? İşaret buyurun. Heh, arkadan da gördük. Nerede yukarıda? Maşallah. Evet, buradan takip ediyorsunuz. Deniz Ayhan, birinci tercihiniz olan İstanbul emrine atandınız. Tahsin Uruç, birinci tercihiniz olan İstanbul ili emrine atandınız. Burada mı? Maşallah.
Ailesi de orada.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Bitti efendim. Devam edecek zaten.
Şimdi biz tabii müsaadelerinizi alacağız. Benim şimdi biraz sonra Putin'le görüşmem var. Ona gideceğim. Ve bu devam ediyor buradan şimdi. Devam edecek. Yani yedi yüz elli atama burada devamlı akacak.
Şu anda altı yüz yirmi üç efendim. Yani yüz otuz yedi kaldı.
Bu kadar oldu mu ya?
Evet, altı yüz otuz yedi şu anda. Efendim altı yüz otuz yedi.
Sağ ol, sağ olun. Ben de sizleri seviyorum. Eyvallah.
altı yüz altmış bir.
Niye o kadar hızlı mı gidiyor?
altı yüz, evet efendim. altı yüz altmış bir. altı yüz yetmiş bir. altı yüz yetmiş
Toplam atanan aday altı yüz yetmiş dokuz mu oldu?
Evet.
altı yüz seksen yedi.
yedi yüz elli bitecek. Tamam.
Ben de sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah yar yardımcımız olsun. Muvaffakiyetler diliyorum.
yedi yüz on sekiz. yedi yüz yirmi yapamıyorum. on saniye.
Değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yedi yüz elli engelli öğretmen atamasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmiştir.
Evet ve atama tamamlanmıştır. Yerleşen tüm öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Gelecek nesillerimizi yetiştirecek çok kıymetli öğrencilerim, öğretmenlerimize başarılar diliyoruz.